İstanbul muhafızları, korur çınarları onları, kötülerin korkulu rüyası, iyilerin küçük gizli kahramanı. İstanbul Muhafızları.
Yıllar yıllar önceydi. İstanbul'un bereketli topraklarına küçük bir tohum tanesi olarak düştüm. Önce filiz verdim. Sonra büyüdüm ve serpilip koca bir çınar oldum. Köklerimi tüm İstanbul'a saldım ve bu şehri korumaya söz verdim. O zamandan bugüne bu görevde bana yardım eden pek çok arkadaşım oldu. Şimdiki yardımcılarımsa sizlersiniz çocuklar. Mehmet, Zeynep, Ali ve Elif.
Feshane'yi çok seviyorum.
Ben de Mehmet.
Geçen hafta memleketimin tanıtım günlerine gelmiştik buraya.
Aa ne güzel. Bizimki de önümüzdeki hafta.
Gerçekten mi? Şanslısın Elif. Çok eğlenceli geçiyor.
Sen de gelirsin o zaman. Hatta Zeynep ve Ali de gelir, olmaz mı?
Olur. Harika olur hem de.
<laughs> Tamam o zaman. Hı? Sen de benimle aynı şeyi mi düşünüyorsun Mehmet?
Hadi gidelim.
Gel Mehmet, atlı karıncaya gidelim.
Az sonra sıra bize gelir.
Atlı karıncayı çok seviyorum ben.
Ben de.
Ben atlı karıncadan hiç korkmam Hasan.
Atlı karıncadan hiç kimse korkmaz ki.
Hı?
Bu ses?
Ama ben hiç mi hiç korkmam Hasan. Onu anlatmaya çalışıyorum.
Bu, bu Gürgen.
İşte biri bana sesleniyor. Mehmet, Elif, sizin ne işiniz var burada?
Sana mı soracağız ne işimiz olduğunu?
Asıl senin ne işin var burada Gürgen?
Arkadaşım Hasan'la birlikte eğlenmeye geldik.
Biz de eğlenmeye geldik.
Yoksa sen İstanbul'a zarar mı vermeye çalışıyorsun yine?
Ne diyor bu arkadaşlar Gürgen?
Hı.
Sen İstanbul'a zarar mı veriyorsun yoksa?
Hı. Ne zararı Hasan? Hiç olur mu öyle şey? Aa, bakın sıra bize geldi. Hadi gidelim.
<laughs> Heh, çalıştı işte.
<laughs> Çok eğlenceli.
Aynen öyle Hasan. Bence de çok eğlenceli. Hiç korkmuyorum. Sen korkuyor musun?
Hayır.
Sen korkuyor musun Elif?
Neden korkacakmışım?
Bilmem. Ya sen Mehmet?
Tabii ki korkmuyorum. Ayrıca gözüm üzerinde. Sakın yanlış bir hareket yapma.
Yapacak halim mi var sanki? Allah Allah. Bir fena oluyorum. Başım dönüyor. Ay.
İyi misin patron?
Ha? Neredeyim ben? Neler oldu? En son atlı karıncadaydım.
Korkudan bayılmışsın patron.
Ne korkudan bayılması Azmi? Saçmalama.
Ama öyle söylediler. Atın üzerinde yığılıp kalmışsın.
Başka bir sebeptendir. Korkmam ben hiçbir şeyden.
Haklısın patron. Nasıl oldun peki? Daha iyi misin?
İyiyim iyiyim. Hemen buradan gitmemiz lazım.
Olmaz ki, doktor çok kızar.
Konuşma sen, dediğimi yap.
Evet, sıra altıda. Hadi. Olmadı.
Sıra bende. Ha. Ha ha, tam isabet. Ha, ha, ha. Ha. Taşımızı alalım. Ve sıra altıda. Yetiştim sana.
Ali, Zeynep. Size çok önemli bir şey anlatmalıyız.
Ne oldu Mehmet?
Gürgen'le karşılaştık.
Nerede? Feshane'de mi?
Evet.
Ne yapıyordu orada? Yoksa Feshane'ye mi zarar verecekti?
Başta biz de öyle zannettik ama öyle değildi sanki.
Yanında bizim yaşlarımızda bir arkadaşı vardı. Atlı karıncaya bindiler.
Atlı karınca mı? Gürgen mi?
Evet, sonra da korkudan bayıldı.
Korkudan mı bayıldı? Hem de atlı karıncadan.
Bu bana bile garip geldi.
Ee, peki sonra?
Sonrasını bilmiyoruz. Alıp götürdüler onu.
Bence çok dikkatli olmalıyız.
Bu seferki planım öncekilerden çok daha kusursuz olmalı.
Haklısın patron. Hedefimiz neresi?
Bir dakika, kafamı karıştırma. Hmm. Planım sona erdi. Hadi gidelim.
Peki patron.
Çok dikkatli olmalıyız.
Bir şey olursa Çınar bizi çağıracaktır.
İyi ağaç lafın üstüne çağırırmış. <laughs> Hadi gidelim.
Hoş geldiniz çocuklar.
Hoş bulduk Çınar.
Yine bir tehlikeyle karşı karşıyayız.
Bu sefer biz de tahmin ediyoruz galiba neresi olduğunu.
Demek öyle. Neresiymiş bakalım?
Feshane.
Şimdi anlarız. Haklıymışsınız Elif. Nasıl doğru tahmin ettiğinizi bilmiyorum ama Gürgen ve Azmi Feshane'deler. Bir an önce harekete geçmelisiniz.
Merak etme Çınar. Feshane'de olduklarını nasıl anladığımızı sonra sana uzun uzun anlatacağım ama önce Gürgen ve Azmi'yi durdurmalıyız.
Hadi arkadaşlar.
Bu seferki planım bir harika Azmi. Baktıkça bakasım geliyor.
Hmm. Aa. Hı hı. Mükemmel.
Nasıl ama? Çok zekice değil mi?
Gerçekten harika olmuş patron. Ama önce tırtıla mı binsek?
Biz Luna Park'a eğlenmek için mi gidiyoruz Azmi? Bu kadar çizme ben bunun için mi yaptım? Kimsecikler gelmeden işimizi bitirelim. İşte başlıyoruz. Beni takip et.
Etrafta kimsecikler yok.
Önce Feshane'nin içine bakalım. Sonra da etrafı dolaşırız.
Haklısın Mehmet. Gürgen bu. Her yerde olabilir.
Bakalım bir ipucu bulabilir miyim?
Sonunda bitti. Zaten çok yavaş gidiyordu. Şimdi biraz daha hızlanacak. <laughs> Ah başım. Ay.
Patron, bir şey mi oldu? Bayılma sakın yine.
Ben ne zaman bayıldım Azmi? Kaç defa anlattım sana orada şey oldu diye. Böyle belim tutuldu. Hı.
<laughs> Kesin belin tutulmuştur patron.
Hı. Azmi! Yoruldum ama tam manasıyla bir şaheser meydana getirdim. <laughs> Tamam tamam, biz meydana getirdik.
Ama patron, hala bana burada ne yaptığımızı anlatmadın.
Pekala, anlatıyorum. Bundan önceki çok ama çok zekice planlarım neden işe yaramadı Azmi?
Neden patron?
Çünkü her defasında planlarımıza engel oldular.
Evet patron, oldular.
Peki planlarımıza kimler engel oldu Azmi?
Kimler patron?
Tabii ki kendilerine İstanbul Muhafızları diyen o dört çocuk.
Evet patron, bence de.
İşte bu yüzden ben de...
Sen de?
Hmm, ne bu samimiyet Azmi?
Dalmışım patron. Ee, nerede kalmıştık?
Şey, ha, öyle bir plan yaptım ki çocuklar geldiğinde hiç kıpırdamadan şuracıkta oturacağız ve Feshane'nin yok olmasını izleyeceğiz.
Ama nasıl?
Beni şimdi iyi dinle.
Gürgen'i bulmak biraz zor olacak. Baksanıza içerisi çok büyük.
Merak etme, elimizden kaçamaz.
Buraya neden Feshane diyorlar? Eskiden fes mi satılıyordu burada?
Tam olarak öyle değil Elif. Burası bin sekiz yüz yirmi altı yılında ikinci Mahmut tarafından inşa edildi. Yeni kurulan ordunun üniformalarını dikmek için. Yani aslında burası bir fabrika.
Gerçekten mi?
<laughs> Daha sonra da memurlar için fes üretmeye başlamış. Bu nedenle adı da Feshane olarak kalmış. Hatta katıldığı dünya çapındaki bir yarışmada kumaşları sayesinde ödül bile almış.
Ama ben etrafta hiç dikiş makinesi göremiyorum.
Artık burası fabrika olarak kullanılmıyor.
Feshane yıllar sonra müzeye çevrildi. Daha sonra da bugünkü halini aldı. Artık fuar ve kültür merkezi olarak kullanılıyor. Bayramlarda burada çeşitli eğlenceler düzenleniyor.
<laughs> Ben buranın en çok Luna Parkı'nı seviyorum galiba.
Patron, patron, geldiler.
Endişelenme. Sadece sallanıyoruz gördüğün gibi.
Hmm.
Bakın arkadaşlar, Gürgen ve Azmi orada.
Evet, salıncaktalar. Ne o Gürgen? Korkudan bayılmamak için artık küçük çocuklara ait salıncaklarda mı sallanıyorsun?
Heh? Aa, siz miydiniz? Sallanmak yasak mı?
Bizi kandıramazsın Gürgen. Eminim bu da planının bir parçasıdır.
Azmi, ne diyor bunlar? Ben bir şey anlamadım. Ne planı?
Patron, hani fesa...
<clears throat>
Plan mı? Ne planı? <laughs> Güleyim bari.
Hmm, bu işte bir terslik var. Çınar yanılmış olamaz.
Bence de. Ama ilk defa Gürgen'i bu kadar sakin görüyorum.
<laughs> Tam isabet.
Anlamadım. Ne tam isabet?
<laughs> Hiç öylesine.
Hı? Nasıl çalıştı kendi kendine?
<laughs>
Aa, neler oluyor?
Makineler kendi kendine çalışıyor ama bu nasıl olur?
Ben sana ne dedim? <laughs> Baksana nasıl da şaşırdılar.
Burada kesinlikle ters giden bir şeyler var ama ne?
Arkadaşlar, makineler kendi kendine çalışmıyor. Gürgen'in planı bu. Bakın, dönme dolaptaki ip gittikçe sarılıyor ve birazdan atlı karınca çalışacak.
Ah, Mehmet haklı. Baksanıza.
Patron, kırk yıl düşünsem bu plan aklıma gelmezdi. <laughs>
Daha dur. Sen asıl sonunu bekle.
Her yere iyice bakın. Bir ipucu olmalı.
Burada bir şey yok.
Ben de herhangi bir farklılık göremiyorum.
Çocuklar buraya gelin. Bakın, Gürgen atın altına bir hava pompası yerleştirmiş. At yukarı aşağı hareket ettikçe hortumu hava pompalıyor.
Eyvah! Patron, bu planımızı da fark ettiler.
Ne? Ama yetişemeyecekler.
Şimdi de tırtılı hareket ettirmek istiyor.
Hemen makineyi durdurmalıyım. Olamaz, yetişemedim.
<laughs> İşte bu kadar.
Elif!
<laughs> Sayı.
Ee, ben size gösteririm şimdi.
Patron nereye?
O tırtılın altına tam üç tane füze yerleştirdim Azmi. Tırtıl harekete geçtiğinde Feshane yerle bir olacaktı. Acele et. O tırtılı çalıştırmalıyız. Ee? Anneciğim!
Beni durduracağınızı mı sandınız? Gösteririm şimdi size.
Patron, atlı karınca çok eğlenceli. Biraz daha oynasak olmaz mı?
Ne? Atlı karınca mı?
Ben atlı karıncadan çok korkuyorum.
Ay!
<laughs> Yine bayıldı.
<laughs> Koca insan atlı karıncadan korkar mı hiç?
Patron, patron kendine gel. Patron, ayılsana.